Gidi.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adeda Bilsem Yayınları'nın Dikkati Güçlendirme setini inceleyeceğiz. Kitabı bugün aldık. Kargoyla geldi, internetten aldık. İçinden 3 adet kitap çıkıyor. A, B ve C seti olmak üzere. A setiyle başlıyoruz. Evet, Okan 21 aylık olduğu için biz 2 yaş olanını aldık. Cik cik anneciğim, civciv. Horoz. Civciv.
Cici.
Düt düt, evet. Görselleri çok güzel. Renkli ve çocukların ilgisini çeken bir kitap. Evet anneciğim, eşek. A, I, A, I diyor eşekler. Elma. Düt düt. Ev. Ev. Başka sayfaya geçelim. Evet. Kova anneciğim. Hadi başka sayfa açalım. Düt düt. Onlara baktık. Eşek. Düt düt. Evet tatlım. Düt düt. Cik cik. Horoz. Onlar ne? Koltuk. Koltuk. Ok. Evet, ok. Burada neler varmış? Aa, hav havlar varmış. Güneş nerede? Aferin sana. Kiraz. Kiraz. Hadi onları sayalım. Kaç tane kiraz var? Sayalım. 1.
2.
Evet. Hav hav bir tane, iki tane. Güneş bir tane. Hav hav iki tane. Güneş bir tane. Evet.
Bebek.
Evet.
Bebek.
Bebek. Elma. Şeker. Elma. Muz. Muz anneciğim.
Kivi, muz, elma. Kaç tane var? Hadi say bakalım. Kaç tane elma var? Bir tane. Bir tane. Eliyle göstermiş bir tane. O parmak, parmağıyla bir tane demiş. Evet. İki tane muz var. Bir, iki. Evet. Üç tane kivi var. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Bebek.
Bebek kaç tane varmış? İki taneymiş. Başka sayfayı açalım. Okan diğer kitaba geçti. Evet. Şekiller varmış burada. Küp, silindir, piramit. Evet, burada çocuklar var. Oyuncaklarını taşıyorlar.
Miau.
Miyav.
Miau.
Evet, miyavlar var burada.
Miau.
Evet. Baykuş. Tavuk. Gıt gıt gıdak. Civciv. Baykuş. Tavuk. Cik cik. Evet. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.